Yani resmen intihar etme başka bir söylemi var mı deseler Ermenistan için evet bu. Büyük Kafkasya planını o zamanlar yazdık. Şimdi adım adım o gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Derler yani mevzu, asıl mevzu o zaman kopacak. Ermenistan'da bir darbe olabilir. Paşinyan'a karşı bir darbe olacak. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, tabii ki Ermenistan-Azerbaycan hususu 24 saat süre geçtikten sonra bir barış anlaşması oldu. Taraflar arasında barış görüşmeleri oldu vesaire. Ermenistan tarafı geldi masaya oturdu ama çok ilginç tabii bu olay sadece bu barış görüşmesiyle geçiştirilecek bir olay değil gibi. Neden bunu söylüyorum? Şimdi bizim Hankendi tabii ki çok önemli bu anlamda. Orasının Hankendi'nin Azerbaycan'ın olması çok önemli. Ama bir yer var ki aslında hani Hankendi olsun, Şuşa olsun, diğerleri olsun hepsi de Karabağ'ın tamamında yine aynı şekilde aynı öneme sahip. Karabağ'ın tamamı gibi aynı öneme sahip çok önemli bir yer daha var. Zengezur Koridoru. Tabii bu Zengezur Koridoru önemli çünkü hem Türk dünyasına açılan kapı niteliğinde olması hem de Çin'in bir kuşak bir yol projesi kapsamında oranın merkez noktası olması ve kavşak noktası olması bu bağlamda çok önemli. Tabii burada Ermenistan'la İran'ın sınır kaybı vesaire gibi hususlardan dolayı ne İran ne Ermenistan bir türlü bu Zengezur'un açılmasını, Zengezur'un özellikle Azerbaycan'a geçmesini istemiyor. Aslında Azerbaycan'ın kendi toprağı, bu da ilginç. Yani Sovyetler döneminde bir şekilde katakulleyle şununla bununla biliyorsunuz her zaman olduğu gibi o dönemde Ermenistan'a verilmiş. Yani Azerbaycan'ın kendi toprağı normalde. Dolayısıyla asıl derler yani mevzu, ahmiyane tabirle asıl mevzu o zaman kopacak. Yani asıl beklediğimiz çatışmalar o zaman gerçekleşebilir. Bu çok önemli. Bunun altını çizelim. Ama çok enteresan bu barış görüşmelerinden sonra, tabii öncesi de enteresan, sonrası şimdi alacağım. Yine bir Amerika Birleşik Milletleri'nin parmağını çok net bir şekilde burada görüyoruz. Özellikle çatışmalar başlamadan birkaç gün önce, bakın altını çiziyorum. Çatışmalar başlamadan birkaç gün önce NATO'nun Genişleme Komitesi Başkanı Günter Fehlinger bir açıklama yapmıştı. Ermenistan'ı NATO'ya davet etmişti. Bu davet olayından sonra Ermenistan'la böyle yeniden bir palazlanma, Amerika'yı da arkasına alarak Rusya'ya rağmen bir kafa tutma, tekrardan Azerbaycan'a karşı vesaire böyle bir hareketler de meydana geldi. Tabii ondan sonra bakın dikkat edin, bu çağrıdan sonra Azerbaycan-Ermenistan çatışmaları çıktı. Tabii Ermenistan'ın yine bu hoyratlıkları devam etti. Üstüne Amerika bir destek daha verdi. Neydi o? Biliyorsunuz orada Eagle tatbikatı yaptılar. Kartal Kardeşliği diye bir tatbikat. O tatbikatta Amerika ile Ermenistan'ın Kafkasya'da yaptığı bu tatbikat çok çok önemliydi. Ermenistan bundan da biraz da yüz aldı. Ama tabii ki ne yaparsa yapsın Azerbaycan gerekli cevapları verdi. Can Azerbaycan bu anlamda da girişimler oldu. Peki ne enteresandır? Bu barış görüşmeleri 24 saat geçmesine hemen geçti. Barış görüşmesi başladı. Ermenistan beyaz bayrak kaldırdı vesaire ama Mirzoyan, bakın yeni bu, geçtiğimiz gün bir açıklama yaptı. Kim bu? Ermenistan Dışişleri Bakanı. Ararat Mirzoyan çok çok önemli bir açıklama yaptı. Neydi o? Mirzoyan dedi ki ilginç bir şekilde Rus barış güçleri, buradaki bölgedeki Rus askerleri buradan çekilsin, yerine Amerika ile Fransız askerleri gelsin. Yani resmen intihar etmenin başka bir söylemi var mı deseler Ermenistan için, evet bu. İntihar etmenin Ermenistan için söylemi ancak bu kadar olurdu. Resmen çıldırmış bir şekilde Rusya'yı iyice hiçe sayarak, Rusya'nın notasına rağmen Rusya'yı hiçe sayarak böyle bir karar alınmasının istenmesi, söylemlerde bulunması hakikaten de Ermenistan'ın sonunu getirebilir. Şimdi Rusya, bakın çok yakında, buradan söylüyorum. Şimdi bakmayın ki olaylar yatıştı. Yakın zamanda yine Rusya Paşinyan'a, özellikle Rus destekli, açık açık buradan söylüyorum. Yani hep Amerika destekli mi olacak? Yıllar dünyanın her yerinde NATO destekli. Kafkasya'da buna Rusya izin vermeyeceği için yakında Rusya destekli Ermenistan'da bir darbe olabilir. Paşinyan'a karşı bir darbe olacak. Olabilir değil, olacak. Yani bu Paşinyan hükümeti, işte Mirzoyan gibi bakanlar vesaire, Paşinyan gibi batıcı, batıya daha çok bel bağlamış, Amerika'ya daha çok bel bağlamış bu hükümete karşı Ermenistan'da güçlü bir darbe olabilir. Bakmayın siz halk Rus konsolosluğunu bastı Ermenistan'da. Yok halk Rusya'ya karşı bilmem şöyle gösteride bulundu. Ya Rusya olmadan Ermenistan bir hiç, ne Amerika okyanus ötesinden her yere sanki yetişebiliyor mu Amerika? Buraya yetişecek. Ukrayna'da gördük kağıttan kaplan Amerika'yı. Hala da görmeye devam ediyoruz vesaire. O yüzden hani bu iş Ermenistan'a çok pahalıya mal olabilir. Bir yandan darbe, bir yandan daha güçlü bir istikrarsızlık ve en nihayetinde Putin demir yumruğunu Ermenistan'a da ulaştırabilir. Bu anlamda çok önemli. Biliyorsunuz Mirzoyan'ın bu açıklaması işte Fransız, Amerikan askerlerinin bölgeye gelmesi demek de aslında ABD'nin bizim yıllar önce yazdığımız, bakın yıllar önce yazdığımız Amerika'nın, Trump döneminden beri Amerika'nın daha öncesi de var. Trump bunu biraz daha yukarı çıkarmıştı. Sesli makalede hatta burada o yazıyı seslendirmişti. Amerika'nın, ABD'nin Büyük Kafkasya planı. Bakın çok çok önemli. ABD'nin Büyük Kafkasya planını o zamanlar yazdık. Şimdi adım adım o gerçekleştirilmeye çalışılıyor. Gürcistan üzerinden, Ermenistan üzerinden, yani Ukrayna'daki olayları aşıp buralara, Kafkasya'ya da istikrarsızlık getirmek için Amerika Büyük Kafkasya planını ön plana çıkarmaya çalışıyor.
Bu çok tehlikeli bir proje. Dolayısıyla biz o zaman da belirttiğimiz üzere olaylar şimdi görüyoruz, o şekilde devam etmeye çalışıyor. Bu projeyi o bölgede yıkacak 3 devlet var. Çok net. 3 devlet bu projeyi çok rahat rafa kaldırabilir. Tabii ki bir Rusya, 2 Türkiye, 3 Azerbaycan. 3 devleti
TPAO kazanamayan her Türk'e 1 milyon lira ödemeye hazır. TPAO halihazırda
Tabii ki bir Rusya, 2 Türkiye, 3 Azerbaycan. 3 devletin bu anlamdaki karşılıklı ilişkileri çok çok önem taşıyor. Yani burada sapmaz bir ilişki, güven ilişkisi, net adımlar, somut eylemler yapılırsa Amerika'nın bu Büyük Kafkasya planı da çöpe gidecek. Birçok planda olduğu gibi. Bunu söyleyelim. Şimdi Rusya da tabii bunu affetmez. Mirzoyan'ın bu söylemleri, Rus askeri çıksın, Amerikan askeri gelsin, Fransız askeri gelsin. Yani Rusya, Prigojin olayında gördük. Asla ihaneti affeden bir devlet değil. Hele Putin öyle bir lider de değil. Tabii ki Putin o yüzden bunun cezasını Paşinyan'a ve hükümetine keser. Bakın yakında orada bir darbeyle Ermenistan büyük bir istikrarsızlık içinde boğuşurken tekrardan Rusya yanlısı bir hükümet gelir. Rusya'nın iki ufak desteği olur. Kendini toparlamaya çalışır. O ara tabii Azerbaycan'la uğraşacak hali de kalmaz. Zengezur koridoru da bir şekilde açılır. Zaten açılacak. Çok net. Zengezur'da nasıl biz diyoruz Karabağ Azerbaycan'dır. Hankendi Azerbaycan'dır. Zengezur da Azerbaycan'dır. Öyle Sovyetler döneminde Ermenistan'a verip daha sonra sanki bu uzun süre Ermenistan'da kaldı, bir daha hiç Azerbaycan'a geçmeyecekmiş gibi bir olay söz konusu değil. Altını çizelim. Bu da önemli. Şimdi dolayısıyla Kafkasya'ya dikkat çekiyoruz. Kafkasya bizim için çok önemli. Bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hareket alanları vardır. Yani 2200 yıllık o kadim mirası içinde taşıyan Türk Devleti sadece Anadolu'dan ibaret veya misak-ı milli sınırlarından ibaret değildir. Türkiye demek Türk Devleti demek, öyle diyelim. Türk Devleti demek Balkanlar demek. Türk Devleti demek Kafkaslar demek. Türk Devleti demek Türkistan coğrafyası demek. Türk Devleti demek Orta Doğu demek. Türk Devleti demek Afrika demek. Türk Devleti birçok yerde Balkanlarda, orada burada o saydığım coğrafyalarda geçmişten gelen kadim etkisini bir şekilde sürdürmeye çalışıyor. Neyle? Derin güçleriyle. Türkiye'nin de orada çok önemli derin güçleri, derin bağlantıları var. Yani Türkiye bir çınar ağacı. Sanmayın ki Selçuklu Osmanlı bitti, efendim Türk tarihinden kalan bütün miraslar gitti. Hayır. Burada muhakkak zaten Türk derin devletinin o yapılaşması devam ediyor. Sadece zamanını bekliyor. O yüzden de bakın Afrika'daki olayların çıkması hemen ne yaptı? Oklar hop Türkiye'yi gösterdi. Tabii orada Çin'in, Rusya'nın da bazı varlıkları var vesaire. Diğer taraftan bakıyoruz Orta Doğu'da etkin olmaya çalışan bir Türkiye. Aynı şekilde Libya'daki olaylar Kuzey Afrika'da çok önemli. Diğer tarafta Kafkaslar'da Azerbaycan'la Karabağ operasyonu, o savaşı başta olmak üzere çok çok önemli ilişkiler karşılıklı hem askeri anlamda, savunma anlamında müthiş ilişkiler var. Diğer taraftan Türkistan coğrafyası ile ilgili özellikle Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulması ve Bunun yönetimsel açıdan sadece ekonomik ve siyasi bir birlik değil, aynı zamanda bir askeri birlik olması gerektiğini 2013 yılında ortaya koyan bir Türkiye var ki Turan Ordusu'ndan bahsediyorum. 2013 yılında resmi olarak kurulmuş. Bugün bakın Google'a yazın, orada çıkıyor. Merkezi Bakü'de, Azerbaycan'da, ana karargahı Ankara'da. Şimdi bu daha da büyütülecek. Yani ordu yapısı sistemi içinde de Türk devletlerinin bu anlamda güçlü bir birliği söz konusu. Bakın geçenlerde Avrupa Birliği, işte bu yeni daha bu olaylarda gitti Azerbaycan'a efendim kınayan, Azerbaycan'a tazminat getirecek vesaire Ermenistan'ı kollayan bir yasa tasarısı geçirmeye çalıştı. Hemen Avrupa Birliği Macaristan reddetti. Yani Macaristan onaylamadı. Bu anlamda önemliydi. Bunun önünü kesti Viktor Orban. Ama Macaristan da orada. Yani aslında çok önemli birliğin temelleri her yerde atılıyor. Bu çok önemli. Dolayısıyla biz de inanıyoruz ki yakın zamanda bunların devamı da daha güçlü bir şekilde gelecek. Çünkü karşı taraf her ne olursa olsun, bak çok güzel bir söz var. Hep söylüyorum. Sen Türk olduğunu unutsan da onlar unutmuyor. Bunun çok örneği var. Yakın zamanda da daha yeni Yunan basını, Yunan gazeteleri bu Ermenistan-Azerbaycan çatışmalarında güya Azerbaycan'ın işte ne kutsalı var Azerilerin diyerek Aserbeser böyle bir başlık attı. Masum çocukları güya Azerbaycan askeri. Mehmetçik neyse Azerbaycan askeri de o ya. Siz ne anlarsınız? Azerbaycan askeri güya oradaki küçük çocukları efendim soğukta öldürdü vesaire diye böyle başlıklar attı. İşte gördünüz değil mi? İt itin ayağını yere basmıyor gördüğünüz gibi. Yani it nasıl iti tutuyor? Ya bu böyle benzetme, bir atasözü bu. Dolayısıyla su uyur, düşman uyumaz. Biz bunu da biliyoruz ve çok sevdiğimiz bir söz de var. Her zaman söylüyoruz Yunanistan içinde. Hazır ol cenge, ister isen sulü sala. Bunlar nasıl böyle kendi aralarında böyle birleşiyorsa Türk devletleri olarak biz de artık Türk İslam devletleri olarak hatta birleşmeliyiz. Bu anlamda kesinlikle güzel, sağlam temeller üzerine ilişkiler kurulmalı diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu özellikle Amerika'nın Büyük Kafkasya planına geçmişte dediğim gibi dikkat çekmiştik. Yine dikkat çekiyoruz. Bu planı rafa kaldırılmamız lazım. Çok çok önemli. Tıpkı Doğu Avrupa'da yapmaya çalıştığı şu an Ukrayna üzerinden Kafkasları da sıçratıp Rusya'yı tamamen hapsedip, zaten Rusya'yı hapsettikten sonra tamamen diğer ülkelere, Türkiye'ye vesaire çok rahat bir şekilde.